Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Standoff 2 oynuyoruz ama tek başımıza bugün. Sadece silah var. Sadece ama sadece SKS'miş, AK'miş onlar yok. Sadece silah var. Silahlarla oynayacağız.
Deagle yani.
Deagle değil, istediğin silah.
Tabanca.
Ha, tabanca işte.
Oyun dondu.
Doğması geçti mi şimdi?
Evet.
Ha, 4, 3, 2, 1 ve 0. Evet arkadaşlar, hadi başlayalım. Sadece silahlarla oynayacağız. İstediğin silahı seçebilirsin. Bir saniye, ben tabancalardan. Siz. Lan! Oğlum ölmüyor ya. Ölmüyor. Bir saniye, ben şöyle sesini kısayım. Ölmüyor ya. Bir şey yok. Tutar. Tut kardeşim. Tutmadı ya.
Tek vuruşta ölecek yanım var. Oğlum sen nerede tek vuruşta ölecek canım var dedim. <laughs> Cennet.
Ah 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 ah. Evet arkadaşlar. Nasıl böyle Standoff 2'de tek kişilik oynandığını öğrenmek istiyorsanız kanala abone olduk.
Öl lan öl öl.
Hiçbiri gelmedi ki, canım %100 şu an.
O kadar sıktım işte.
27 28 oldu canım.
<laughs>
Hadi daha doğrusu. Hop. Bir saniye.
Sana nasıl gelmiyor lan bu mermiler?
Canım 28'di. Bir vurdu Deagle'la.
Abi bitti.
Yehu.
Tamam neyse, ben de sana USP ile döneyim.
Oha, USP çok iyi lan. Ha, benim tercih ettiğim silah USP ya. Deseni de var. Gel gel gel. O gel, kafanı göster bebeğim. Tut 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 tut.
Mermi değiştiriyor gibi.
Öl lan.
Lan ölmüyormuş şimdi kaç tane mermi değdi.
Yes. 76 canım lan.
Gel kanka. Gel gel. Öl yani öl.
Hayır. <laughs> Oğlum bakayım doğru düzgün silahlar var mı ya?
O ne? Deagle mı?
Yok. Deagle değil. Başka silah. Bilmedim.
Bakalım.
Ama seviyorum ben.
Allah. Orada mıydı lan? Ben de seni miydi sandım.
Yahoo!
Canım 4 ama ya. O silah çok mu vuruyor?
Çok güzel silah. Ben seviyorum.
Çok var mı bize?
Bıçak yok. Bu seride bıçak yok. Bir saniye odaklandım. Bekle. Ben o ne yaptığını biliyorum. Ne yaptığını biliyorum ben.
Allah belanı neredeydin lan sen?
<laughs>
Nasıl gittin oraya?
İnşallah Yusuf'un sesi geliyordur, sen bence yanıma gel. Yanıma gel Yusuf. İnşallah sesi geliyordur. Hayır bıçak.
Böyle.
Oğlum bıçak yok yok yok. Bıçak yok.
Yok mu bıçak, tamam.
Sadece silah var.
Lan mermi mermi.
Al içinde patlasın. İçinde patlasın. Lan oğlum. Çocuk 7 olmuş. Oğlum 8 oldu çocuk. Bir saniye kardeşim. Şu silahı almaya devam.
O silah nasıl? Hemen oğlum. İyi girmiyor. Ben alamıyorum bekle silahı çekmiyorum.
Kardeşim. Tamam, çok güzel. Bunun şarjörü çok tasarruflu diyeceğim, adam dikkat tuttu kafamıza ya.
Lan sıkamıyorum. <laughs> Deagle.
Çok iyi Deagle'la oynamıyorum ya.
Tamam gelsene Deagle. Deagle gelsene sen.
Deagle nasıl kullanıyor biliyor musun? Adamın altına koyuyorsun, kalkarken, teperken sana geliyor.
Selam. Oğlum nasıl gelme ya? Dursana ya.
<laughs>
O mermi sekiyor.
Sen beni vücuduma atmaya çalışıyorsun değil mi? Öyle olmuyor işte.
İşte vücudunu. Vücudunu sileceğim ki kafasını seksin.
Tepen silahlar biraz kötü oluyor ya. Al kardeşim, içinde patlasın.
Oha kafana geldi o.
48. 48 canım.
Kafana geldi.
Bu da silahlardan arkadaşlar. Kardeşim sen bizim silahları hiç tanımamışsın.
Evet. Geliyorum oraya. Oraya geliyorum. Oraya baskına geliyorum.
Silahlar, bu da silah. Ya oğlum.
Oğlum bu taramalı lan. <laughs>
Taramalıya benziyor birazcık.
Beni vurma şimdi. Ben çekeyim de ben sana. Oğlum bu nasıl silah lan?
Silah.
Çok mermi sıkıntısı var ha.
Aynen. Çok tasarruflu olmamız gerekiyor.
Bir sürü mermi sıkıntısı var. O silahı bırakır mısın sevinirim.
Ha lan! Oğlum sana silah yok diyorum.
Sen silah alıyorsun ama.
Oğlum bu silah değil, tabanca. Tabanca bu oğlum.
Ama ben öyle bilmiyorum.
Gel buraya, yanıma gel, yanıma.
Tamam gel şimdi gel. Gel. O silahı bıraksana abi, adam gibi oynayalım.
Tamam lan. Öldüreceğim şimdi seni.
Ha ha. Bak şimdi kardeşim sana alıyorum özel silahımı. Silahım. Kapat şu olsun.
Oha sıkmıyordu. Kaldım kaldım. Dondu. Bildiğin. Böyle. Tam kafadan.
Çıldıracağım var ya.
Headshot atmayı.
Unutmuyoruz. Çık.
Böyle. Canımı nasıl çok aldı?
Oğlum adam kazanıyor ya. Kazanıyor ya.
Canım çok az biliyor musun? Gördün mü beni?
Yukarıdasın.
Silah var ya.
3, 2 ve 0 arkadaşlar. Kim kazanıyor? Sen mi kazandın?
Ben. Nasıl yani? Oha, sana sayı mı ekledi?
Os.
Nasıl oğlum, ben kazandım.
Ben de bilmiyorum.
Ben kazandım bence.
Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Beni arkadaş eklemek istiyorsanız şimdi size gösteriyorum kendimi ve ID'mi. Nasıl oynandığını göstereyim. Şimdi şöyle. Şöyle hangisiydi o?
Arkadaşlar ilk önce şuradaki 3 kişi var ya arkadaşlar. Oraya geliyorsunuz. Sonra buradan beni atarsan. Bekle, beni at.
Atalım. Bekle şöyle.
Buraya geliyoruz. Arkadaşlar şuradaki sağ üstteki şey var ya. Ona basıyorsunuz ve bunu özel yapıyorsunuz. Buradan arkadaşlarınıza
Bekle bir saniye. Lobiden ayrıl diyorsunuz. Şöyle kendinize lobi oluştur diyorsunuz. Şöyle oluyor. Yusuf'a lobiye davet ettim. Tamam de. Yusuf lobiye katıldı değil mi? Şurada lobide ayrıl diyor. Altında herkesi açık diyor. Bunu özel yapıyorsunuz. Özel yaptıktan sonra ihma değil de takım ölüm maçı istiyorsunuz. İstediğiniz arenaları seçebiliyorsunuz ya da karışık olmasını istiyorsunuz. Sonra oynayıp olabiliyor. Evet arkadaşlar. Bunu söylediğime göre bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere bebe. Bay bay.